Herkese merhaba. Bugünkü konumuz ekonomi gündeminde sıkça duyduğunuz ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz bir kavram: devalüasyon. Gelin hep birlikte bu konunun derinliklerine inelim. Ama başlamadan önce her zaman olduğu gibi o çok önemli hatırlatmamızı yapalım. Biliyorsunuz burada anlattıklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Sunduğumuz bilgilerde eksiklikler ya da hatalar olabilir. O yüzden lütfen buradaki bilgilere dayanarak herhangi bir alım-satım kararı vermeyin. Eğer verirseniz oluşabilecek zararlardan da hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmediğimizi özellikle belirtmek isterim. Peki her şeyin merkezindeki o temel soruyla başlayalım. Bir ülkenin parası neden durup dururken değer kaybeder? İşte bu sorunun cevabını devalüasyon özelinde adım adım arayacağız. İlk olarak en temelden girelim konuya. Devalüasyon dediğimiz şey tam olarak nedir? Ne anlama geliyor? Devalüasyon, en basit anlatımıyla bir devletin çıkıp benim paramın değeri bugünden itibaren yabancı paralar karşısında daha düşük olacak demesidir. Bakın bu çok önemli, piyasadaki günlük dalgalanmalarla karıştırmayalım. Devalüasyon doğrudan hükümetin veya Merkez Bankası'nın aldığı bilinçli, planlı bir karardır. Aslında amaç paranın yurt dışındaki alım gücünü, yani dışalım gücünü bilerek ve isteyerek kısmaktır. Kavramı daha iyi oturtmak için tam zıttına da bir bakalım. Revalüasyon. Gördüğünüz gibi devalüasyon parayı resmi kararla ucuzlatırken revalüasyon tam tersini yapıyor. Yani paranın değerini bilerek yükseltiyor. İkisi de madalyonun iki farklı yüzü gibi ve ikisi de birer hükümet müdahalesi aslında. İyi de bir ülke durup dururken neden kendi parasının değerini düşürmek istesin ki? Mantıksız gelmiyor mu? Gelin şimdi bu büyük ekonomik kararın arkasında yatan sebeplere ve nasıl uygulandığına bakalım. Genellikle en büyük sebep dış ticaret açığıdır. Yani ülke dışarıdan aldıklarına, dışarıya sattıklarından daha fazla para harcıyorsa bir sorun var demektir. Hükümet de bu makası kapatmak ister. Nasıl? Devalüasyonla ülkenin malları yabancılar için ucuzlar, bu da ihracatı canlandırır. E aynı zamanda yabancı ürünler içeride pahalılaştığı için ihracat da azalır. Bu yöntem daha çok sabit kur rejimi olan ülkelerde kullanılır. Bazen de I M F gibi uluslararası kuruluşlar bir ülkeye kredi verirken önce paranızın değerini düşürün diye şart koşabilir. Peki bu iş nasıl yürüyor? Aslında mekanizma çok basit. Hükümet bir karar alıyor ve paranın değerini düşürüyor. O kararın alındığı saniyeden itibaren yurt dışından gelen her şeyin fiyatı artar. Diğer taraftan bizim yurt dışına sattığımız ürünler de bir anda ucuzlar. İşte bütün bu hamlenin nihai hedefi ekonomideki bu dengesizliği gidermek. Fakat bu hamlenin sonuçları her zaman beklendiği gibi olmuyor maalesef. Devalüasyon tam anlamıyla iki ucu keskin bir bıçak gibidir. Gelin şimdi o bıçağın iki tarafına da, yani olumlu ve olumsuz etkilerine bir bakalım. Önce iyi tarafından başlayalım. Devalüasyon ihracatı gerçekten patlatabilir çünkü ürünleriniz artık dünya pazarında çok daha rekabetçi olur. Ülkeniz turistler için bir anda bir cennete dönüşür çünkü tatil yapmak ucuzlar. İçerideki vatandaşlar da pahalı ithal ürünler yerine yerli ürünlere yönelince yerli üreticinin yüzü güler. Eğer her şey yolunda giderse bu durum ticaret dengesini düzeltebilir.
Ama madalyonun diğer yüzü, işte orası epey karanlık olabilir. İthal ettiğiniz her şey, yani enerjiden ilaca, teknolojiden gıdaya kadar her şey bir anda pahalılaşır. Bu da ne demek? Enflasyonun kontrolden çıkması demek. Daha da kötüsü, eğer ülkenin veya şirketlerin dövizle borcu varsa, o borçları ödemek bir gecede kabusa dönüşür. Bu durum halkın alım gücünü resmen eritir, güvensizlik yaratır ve ekonomiyi yavaşlatır. En kötü senaryodaysa, ki birazdan göreceğiz, bu süreç sonu gelmeyen bir hiperenflasyon sarmalına dönüşebilir. İşte bu örnek gerçekten çok çarpıcı. Venezuela'da devalüasyon süreci o kadar kötü yönetildi ki enflasyon birkaç yıl içinde yüzde beş yüz bin gibi akıl almaz, hayal bile edilemeyecek seviyelere çıktı. Bu, devalüasyonun ne kadar tehlikeli bir silah olabileceğinin en acı kanıtı. Tabii bu gibi karmaşık ekonomik konular ve piyasalar hakkında daha net bilgilere ulaşmak isteyebilirsiniz. Size bir önerim var. Onlarca farklı analiz izleyip kafanızı karıştıracağınıza abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayıp seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye olabilirsiniz. Bunu yaptığınızda özellikle finansal verileri çok sağlam ve grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini çok kısa ve net bir şekilde katıl tarafında izleme şansınız olur. Neyse, konumuza geri dönelim. Peki, bu kadar teori yeter. Türkiye'de neler oldu? Gelin şimdi Türkiye'nin devalüasyonlarla dolu ekonomik geçmişine şöyle bir yolculuk yapalım. Cumhuriyet tarihimiz maalesef ekonomik zorluklar nedeniyle sık sık alınan devalüasyon kararlarıyla dolu. Ekranda gördüğünüz bu tarihler, Türkiye ekonomisinde gerçekten derin izler bırakan en önemli dönüm noktaları. Şimdi gelin bu tarihlerden bazılarına ve oranlarına biraz daha yakından bakalım. Tarihimizdeki ilk büyük devalüasyon, İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasında bin dokuz yüz kırk altıda yedi Eylül kararlarıyla yapıldı. Savaş sonrası dünyaya ayak uydurma çabası ve içerideki ekonomik zorluklar Türk lirasının değerinin yaklaşık yüzde kırk oranında düşürülmesine neden oldu. Ama en sarsıcı olanlardan biri kesinlikle bin dokuz yüz elli sekizde yaşandı. Demokrat Parti döneminde artan dış borç ve ekonomik sıkışıklık sonucunda Türk lirası bir gecede akıl almaz bir oranla tam yüzde iki yüz yirmi devalüe edildi. Bu o dönem ekonomisi için adeta bir şok etkisi yarattı. bin dokuz yüz yetmişlere geldiğimizde bu kez Süleyman Demirel hükümeti ekonomiyi rahatlatmak için yüzde yetmiş oranında bir devalüasyona gitti. Hatta yetmişler boyunca devalüasyon kelimesi kulağa hoş gelmediği için kur ayarlaması denilerek daha küçük oranlı değer düşüşleri de yapılmaya devam edildi.
Ve geldik yakın tarihe, belki birçoğumuzun hatırlayacağı bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizi. Tansu Çiller hükümetinin açıkladığı o meşhur beş Nisan kararları çerçevesinde Türk lirası bir kez daha bu defa yüzde otuz sekiz oranında değer kaybetti ve ülke gerçekten çok derin bir ekonomik krize sürüklendi. Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra aklımızda ne kalmalı, hangi temel sonuçları çıkarmalıyız? Gelin hızlıca bir özet geçelim. Unutmamamız gereken en önemli şey şu. Devalüasyon bir kader değildir, bilinçli bir politika tercihidir. Kağıt üzerinde amacı ihracatı arttırıp ithalatı azaltmak olsa da yüksek enflasyon ve artan borçlar gibi çok ciddi yan etkileri vardır. Bu yüzden başarısı hiçbir zaman garanti değildir. Tamamen o kararı destekleyen diğer ekonomik politikaların ne kadar sağlam olduğuna ve ülkenin genel yönetimine bağlıdır. Sonuç olarak akıllarda hep şu soru kalıyor. Devalüasyon, ekonomik darboğazlardan çıkmak için kaçınılmaz bir çözüm mü, yoksa sonuçları öngörülemeyen çok riskli bir kumar mı? İşte bu sorunun net bir cevabı yok. Cevap, her ülkenin kendi özel koşullarına göre değişiyor. Bu arada Telegram kullanıyorsanız sizi Borsa Treni grubumuza bekleriz. Orada bize aklınıza takılanları doğrudan sorabilirsiniz.
Eğer incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da YouTube'da bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ve tabii ki beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.